Cio, hoş geldin.
Hoş bulduk Bedo.
Trabzonspor'un transfer gündeminin yıldızı, göz bebeği Edin Visca. Çokça ismini bugünlerde duyuyoruz. Haberlerde sürekli duyuyoruz. Bugün Yunus Emre'nin yaptığı bir haber de vardı. Edin Yunus Emre'leri ziyarete gitmiş Abdullah Hoca ve sürekli Edin Visca'dan bahsetmiş. Edin Visca'dan, yani sürekli bahsetmiş dediğim laf aralarında konusu da geçmiş. Edin Visca'nın çok istendiğini artık biliyoruz. Edin devre arasında da istedik ama Başakşehir'in malum durumu sebebiyle Edin Visca'yı bırakmak istemediler. Edin Visca sene sonu Trabzonspor hem Abdullah Avcı'dan dolayı hem de taraftarla güzel bir yeni macera yaşamak istediğinden dolayı Trabzonspor'a yakın diyebiliriz. Tabii önümüzde bir bonservis engeli var. Bu nasıl aşılır, nasıl çözülür bilmiyoruz. O aşıldığı sürece, çözüm bulunduğu sürece Başakşehir ligden düşerse daha farklı olur tabii. Öyle bir durumda daha kolay olur işimiz. Ama onun dışında Trabzonspor çok yakın diyebiliriz artık. Edin Visca'nın aslında performansı, durumu çok konuşulacak bir şey yok. Yıllardır ligin en istikrarlı futbolcusu diyebiliriz. Ligde o ma- kaçırdığı maç neredeyse yoktu bu seneye kadar. Yani hazırlık maçıydı, kupalarda o bu derken ligdeki ortalaması kırk beş maç Türkiye'de. İnanılmaz bir istatistik. Çok iyi bir performans. Zaten e, ligde yaptığı gol asist katkısını biliyoruz. Minimum her sene yirmi beş gole katkısı var direkt olarak. Bu çok ekstra bir istatistik. Ve bizde yıllardır ciddi bir sağ kanat eksiği var. En son kimi hatırlıyoruz? Bir tam bu kanat diyebileceğimiz bir sağ kanat oyuncusu.
Yattara falan herhalde yani. O da çok istikrarlı değildi yani.
Yani gerçekten yıllardır temiz bir kanat oyuncumuz yok. Visca oraya ilaç olur. İlaç olur. Çok farklı şeyler olur. Sen Edin Visca ve e, diğer transferimizde görüşülen Yusuf Sabali gibi bir kanat oluşturulursa yıllardır görmediğimiz hem driblingçi bir bek ve gerçek bir kanat oyuncusu, takımın Abdullah Hoca'nın istediği tarzda oyun oynayıp hücumdaki problemleri aşabileceğini düşünüyor musun?
Şöyle dediğin gibi zaten Visca kendini kanıtlamış bir oyuncu. Daha önce hani Sabali videosunda da bahsetmiştik. Şimdi bazı oyuncular var zaten e, ne verdiği belli. Ligde senelerdir oynayan adam. Bakasetas örneği gibi yine Hani, e, belli parayı veriyorsun belki ama risksiz transfer. E, Visca da on senedir burada. E, Başakşehir'le de, e, gelebileceği maksimum nokta zaten şampiyon olmakta. Onu da yaşadı. E, dolayısıyla onun da yeni bir maceraya ihtiyacı var. E, Trabzonspor da bence çok ideal bunun için. E, hoca eski hocası, yani hocayla oyuncu arasındaki, e, iletişim sorunu da olmayacaktır. E, Visca'nın zaten kalitesi çok tartışılacak gibi değil. Sadece bu sene işte kaçırdığı maç var. Hani o kadar da artık, e, olsun diyelim. yirmi beş gole sezonda katkı vermesi çok kıymetli. Yani ciddi bir rakam. E, asist krallığı vesaire de var. Yani, e, hakikaten Visca çok yönlü bir oyuncu. Şeyi söyleyebiliriz, benim aklımda kalan, e, yüz altı gol, yüz beş asist mi ne yapmış?
Tabii.
Yani çok, e, ciddi bir rakam. Türkiye'deki performansı bu şekilde.
Belki de ikisinde de yüzleri aşan futbolcu bilmiyorum var mıdır?
Evet, yani çok fazla olmayabilir bildiğin hami istatistiği yani.
Yani çok fazla yoktur. Buna da bakabiliriz. Çok ciddi bir istatistik. Tabii kesinlikle.
E, Sabali de dediğin gibi hücumu seven bir oyuncu. Yani Abdullah Hoca'nın kafasındaki, e, belki hani hücum planları diyordu ya, hücum organizasyonlarında bu sefer tabii ki hani Serkan ve Ekuban alternatifine, e, çok daha üzerine çıkaracak iki isim. Ekuban'ı kötülemek için söylemiyorum kesinlikle. Ekuban'ın hani evet, Ekuban biraz daha forvet arkasında daha böyle, e, dolaşan bir Ekuban daha yararlı oluyor.
Mevkisi olmadığı için.
O yüzden öyle düşünüyorum. Visca transferi işte yani bonservis tabii ki ciddi sıkıntı. Hani şeylerde de konuştuk ya daha önce, Enzo transferinde mesela şimdi oyuncuyla konuşuyorsun, anlaşıyorsun ama e, bu adam da sözleşmeli oyuncu yani kulübünü de bir şekilde yani bir de kulübünü de ikna etmen gerekiyor.
Tabii. Ve yeni sözleşme yeniledi.
E, bu noktada artık, e, baş, zor bir ihtimal ama Başakşehir'in tabii ki düşme durumunda, e, çok daha kolaylaşacak bir, e, ortam olacaktır. Ama olmadığını düşünürsek işte biraz takas yoluyla belki hani Deniz Türüç, İrfan durumu gibi belki bizden de öyle, e, ki Başakşehir artık küçülmeye gitmek durumunda. Onların da eskisi gibi maaş yükü ödeyecek durumları yok.
Mecburen.
Dolayısıyla onlar da Visca'dan bundan dolayı bile, e, yolları ayırmak isteyebilir. Birazcık da bonservis koparırsa.
Üstüne Visca kendisi de artık yani sıkılmış durumda.
Tabii adam da evet çok da katkı vermez zaten artık istemeyen oyuncu.
Mental olarak da farklı bir şeyler istiyor.
E, orta yol bulunacaktır diye düşünüyorum. Visca takıma, e, çok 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 yararlı olur.
E, umarım transfer olumlu sonuçlanır.
Hemen sosyal medyada zaten kadro planları doluyor. Solda Nwakaeme, sağda Visca, ortada Bakasetas bir hayal. Tabii Nwakaeme yılda ortalama minimum o da yirmi gole katkı veriyor. Öbür tarafta yirmi beş gole katkı veren Visca, bunlara bir de doyuracakları bir forvet alınırsa çok ciddi bir hücum hattı.
Tabii.
Ya şu an bile Ekuban Nwakaeme çok ciddi bir hücum gücüyken oraya Visca'yı ekleyip diğerlerini e, hücum forvet olarak çok ciddi bir gol atabilecek forvetle anlaşman inanılmaz bir hücum gücü demek. Yani şu an sıkıntı çekilen Abdullah Hoca'nın da belki alternatif bulamamaktan dolayı sıkıntı çektiği hücum problemini oyuncularla, oyun yapısıyla tamamen çözebilirsin. Visca'nın çok değerli diğer özellikleri de takım için kaptanlık yapıyor zaten Başakşehir'de. Takımı sahiplenen, takımı sürükleyebilecek akıllı bir futbolcu. Zaten artık tecrübeli bir futbolcu, yaşı gereği de. Milli futbolcu. Çok e, Türkiye'ye tamamen alışmış, yıllardır Türkiye'de ve Abdullah Hoca ile bildiğimiz, duyduğumuz kadarıyla çok ciddi de bir ilişkileri var. Zaten sürekli görüşüyorlar. Sürekli aralarında bir muhabbet var. Bu da çok önemli. Abdullah Hoca zaten biraz takım
Ma- magazinsel olarak da şey değil yani, öyle hani hiçbir e, durumunu duyduğumuz oyuncu değil.
hiçbir şeyini duymadık. Ne saha içinde ne saha dışında hiç problemli bir şey yok.
Aynen yani bizim için e, önemli bir şey. Çünkü hani biraz daha böyle e, gece hayatını seven vesaire, biraz daha böyle nasıl diyeyim, yırtık oyuncu diyeyim yani. O tarz bir adam hani Trabzon'da çok memnun olmayabilir ama hani Visca işte Bosnalı zaten e, şey olarak aynen biraz da yaşı gereği de zaten karakteri de oturmuş.
Visca gibi oturmuş bir futbolcu.
Hani o yüzden faydalı olur diye düşünüyorum.
Bir de Visca gibi futbolculara hedef gösterildiğinde ne kadar daha etkili olduğunu da gördük. Geçen seneki takıma verdiği katkısı <laughs> özellikle bizim maçlarda zaten hiç boş geçmedi.
Aynen.
Ekstra işler yaptı. Büyük maçları seviyor Galatasaray hariç. Hedef gösterildiğinde takımı çok daha iyi sırtlıyor ve yani çok daha başarılı oluyor. Taraftarlar da inşallah Covid'den kurtuluruz. Taraftarların stada döndüğü bir ambiyans Türkiye'de taraftar göremedi kendi taraftarı olarak. Onun için de çok önemli olacaktır. Kariyerini bu şekilde sonlandırması ona da çok farklı şeyler katacaktır. İnşallah olur diyoruz. Şu an gerçekten en çok konuşulan, en önemli gözüken isim yakından olduğu için o. Belki vardır yönetimi görüştüğü isimler, daha forvet vesaire önemli isimler ama Visca şu an için en önemli gündem ve gündem olmayı da hak eden bir futbolcu. Hem karakteriyle hem saha içiyle kesinlikle Trabzonspor'a çok ekstra şeyler katacaktır. Bunun dışında Başakşehir'de dediğin gibi hem maaş yükü hem de Yani Visca'nın biraz magazinsel ama memnun olmanın sebebi şampiyonluktan e, vaat edilen primlerin ödenmemiş olması. Bu sene yaşanılan farklı mali sebepler de Visca'yı tamamen e, koparmış gibi gözüküyor. Bunlar da ciddi faktörler. Bunları gören futbolcuyu ne kadar bağlı olursa olsun, ne kadar iyi olursa olsun bir yerden sonra moralmen çöken o futbolcu sahada da kendini veremez.
Verim alamaz. Evet.
Sakatlıktan da iki haftada değil dört haftada döner. Biz de bunları çok gördük. Yani yıllarca gördük. Futbolcuların kafası rahat olmadıkça, orada bir şeyleri istemedikçe veya etrafındaki diğer futbolcuların durumundan memnun olmadıkça kesinlikle etkilenecektir. Visca'nın buraya gelmesi takıma da çok ciddi katkı sağlayacaktır. Yaşı itibariyle belki kaptanlık bile verilebilir. O yerine, durumuna göre, takımdan ayrılacak futbolculara göre diyelim. Uğurcan'ın vesaire alma, ayrılma ihtimali çok yüksek. Yani takım için böyle bir liderin de olması gerekiyor. Şu an sahada Nwakaeme var ama Nwakaeme de çok bu tarz lider bir futbolcu değil. Onun eksikliğini çok ciddi yaşıyoruz. Geçen sene Sosa'nın verdiği o takıma katkısı, liderliği, takımı yönlendirmesi ve sahada yönetmesi çok önemliydi. Visca da bu tarz bir futbolcu. Bunun etkisi de olacak mıdır? Yani bu, ben kaptanlık dedim, biraz yüksekten gittim ama sence bunun etkisi nasıl olacaktır?
Yani ben hani çok kaptanlık konusunda e, o şeyi ezeceklerini düşünmüyorum. Yani Nwakaeme de şimdi duygusal da bir adam. Hani Nwakaeme çok sorunsuz bir adam diyemeyiz. E, o da gönlü hoş tutulması gereken klasik yıldız oyuncu e, durumunda olduğu için birazcık gönlü hoş tutulması gereken bir oyuncu. Yani dolayısıyla hani kaptanlığı Visca'ya verdiğinde e, o da birazcık bu duruma içerlenebilir. Belki birazcık bize olumsuz yansıyabilir. Yani kaptanlık şeyini düşünmüyorum ama önemli değil. Her şey tabii ki o bandı koluna takmak değil. Saha içindeki tabii tecrübesiyle, yani hakeme nerede ne kadar itiraz edilmesi gerektiğini, hakemi gerekirse etki altına alma konusunda ne kadar şiddetle yaklaşılması gerektiğini bilen e, tecrübeli oyuncu.
Tabii daha çok
Hani öyle e, her pozisyonda itiraz etmenin çok bir kıymeti yok. Biraz daha böyle e, nasıl diyeyim, tecrübesiyle bu işi çok daha iyi yapabilir diye düşünüyorum. Yani kaptanlık konusunda zaten kaptanın takım içinde çok farklı görevleri var. Yani e, normal bir takımda işte yönetimle e, oyuncu grubunun arasında bir bağ gibi düşünebiliriz. Hani sadece sahaya çıkıp hani o bandı takan oyuncu değil de, yani Visca'nın böyle durumları olmayacaktır ama tecrübesiyle, yaşıyla takımı abilerinden olup e, yönlendirme konusunda, dik durma konusunda e, öncülerden biri olacaktır.
tabii.
Öyle söyleyebilirim.
Teşekkür ederiz Cio. Ağzına sağlık. Tekrar teşekkürler.
Senin de ağzına sağlık.
Ee, arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ederiz. Şimdiden teşekkür ederiz. Bunların devamı gelecek. Biz duyum değil, daha çok medyada ismi düşmüş, daha kesinleşmiş, gündemde olan futbolcular hakkında elimizdeki verilerle, e, raporlarla bir yorumlama yapıyoruz. Kendimizce analizlerini yapıyoruz. Videolara eklememizi istediğiniz bir detay olursa araştırılması veya gündemdeki futbolcularla ilgili bir analizi yapılması gereken bir şey isterseniz yorumlara bırakırsanız onu da bir de sonraki videolarda ekleriz. Teşekkürler, ağzına sağlık.
Sağ ol Vedo.